Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine sizin için seçtiğiniz kaynakları e, masaya yatırıyoruz.
Evet, gündemimiz sıcak.
Aynen öyle, konumuz Süper Lig'in ertelenen o ilk haftasından, hani şu Kayserispor Beşiktaş maçı var ya.
Evet, Beşiktaş'ın farklı kazandığı maç dört sıfır.
Kesinlikle. İşte o maçın yankılarını, oyuncuların, teknik direktörlerin neler söylediğini, e, kısacası bu maçla ilgili ne var ne yoksa hepsini konuşacağız bugün.
Amacımız sadece skoru vermek değil tabii.
Tabii ki değil. Size böyle sadece bir maç özeti sunmak yerine o sahadaki mücadelenin perde arkasını, ilginç detayları, hani böyle vay be dedirtecek noktaları aktarmak istiyoruz.
Aynen, elimizdeki haberler, röportajlar, analizlerle şöyle bir doksan dakikanın röntgenini çekeceğiz diyelim.
Harika. O zaman kemerleri bağlayın, keyifli ve bol gollü bir futbol sohbetine e, başlıyoruz.
Başlayalım. Amacımız hani bu maç özelinde hem Beşiktaş'ın hem de Kayserispor'un durumunu anlamak. Öne çıkan performanslar, söylenenlerin satır araları.
Hmm, evet, yani aklınızda ne varsa cevapları burada bulacaksınız diyoruz. O zaman skorla başlayalım mı? Kayserispor sıfır, Beşiktaş dört.
Net bir skor.
Çok net ama bu skorun Beşiktaş için sadece üç puandan daha fazlası olduğunu söylüyor kaynaklar, değil mi? Bazı önemli ilkler yaşanmış sanırım.
Kesinlikle. Bak şimdi, bu galibiyet Beşiktaş için bu sezonun deplasmandaki ilk zaferiydi. Daha önceki dış saha maçlarında e, yüzleri pek gülmemişti.
Doğru, hatırlıyorum.
Ama belki daha da önemlisi savunma anlamında bir ilki başardılar. Yani bu sezon ilk defa bir maçı gol yemeden tamamladılar.
Oo, bu çok önemli.
O çok önemli. Kaynaklar altını çiziyor, bundan önceki tam on resmi maçta da kalelerinde gol görmüşlerdi. Düşünebiliyor musun? on maç.
on maçlık seri.
Evet, bu serinin Kayseri'de bitmesi takım için büyük bir moral kaynağı olmuştur diye düşünüyorum.
Kesinlikle gol yememek hele deplasmanda bu çok değerli. Beşiktaş savunması adına adeta bir e, nefes alma anı olmuş diyebiliriz. Peki madalyonun diğer yüzü, goller.
Goller de var tabii, hem de dört tane.
Maçın kahramanı kimdi diye sorsak sanırım tek bir isim direkt öne çıkıyor. Rafa Silva. Portekizli yıldız resmen maça damgasını vurmuş.
Hem de nasıl vurmuş. Rafa Silva için gerçekten e, unutulmaz bir geceydi diyebiliriz. Maçın daha on beşinci dakikasında takımının bu sezonki ilk deplasman golünü atarak perdeyi açtı.
İlk deplasman golü de ondan geldi yani.
Aynen öyle, Beşiktaş'ı bir sıfır öne geçirdi. Sonra e, otuz ikinci dakikada ceza sahası dışından attığı şık bir golle farkı ikiye çıkardı. iki sıfır oldu.
Ve durmamış. İkinci yarıda da devam etmiş anlaşılan.
Aynen, hız kesmemiş, elli sekizinci dakikada bir kez daha sahneye çıktı. Kendisinin üçüncü takımının dördüncü golünü kaydetti ve hat-trick yaptı.
Hat-trick! İşte bu, harika.
Ama dur, işin ilginç yanı şimdi geliyor. Kaynaklarda çok ilginç bir detay var bununla ilgili.
Nedir o, merak ettim şimdi bak.
Bu hat-trick, Rafa Silva'nın tüm profesyonel futbol kariyerindeki ilk hat-trickiymiş.
Ciddi misin? Vay canına. Yılların oyuncusu.
Evet, yıllardır Benfica gibi büyük kulüplerde oynamış, Portekiz milli takımında oynamış bir oyuncu. Düşün yani.
İnanılmaz.
İlk hat-trick'i Beşiktaş formasıyla hem de bir deplasman maçında yapması gerçekten e, kayda değer bir olay.
Bu onun adaptasyonunu tamamladığını mı gösteriyor acaba? Ya da takım için ne kadar önemli bir silah olduğunu mu?
Olabilir, yani bunu gösteriyor olabilir. Hem adaptasyon hem de takım içindeki rolünün ne kadar kilit olduğuyla ilgili bir işaret bu.
Hmm, vay canına. İşte bu gerçekten şaşırtıcı ve güzel bir istatistik. Kariyerinin ilk hat-trick'i Beşiktaş taraftarı için de çok özel bir an olmalı bu. Peki skor dört sıfır bittiğine göre arada bir gol daha var. Üçüncü gol kimden geldi?
O gol de ilk yarının son anlarında tam kırk beş plus birde geldi. Orada da sahneye çıkan isim tam bir Abraham'dı.
Hmm, Abraham.
Evet, Kayserispor savunmasının bir anlık hatasını, hani geri pasta bir anlaşmazlık oldu, onu çok iyi takip etti.
Fırsatçılığını konuşturmuş.
Aynen. Araya girdi, kaleciyle karşı karşıya kaldı ve topu ağlara gönderdi, skoru üç sıfıra getirdi. Tam devre arasına girerken gelen bu gol, herhalde Kayserispor'un direncini tamamen kıran hamle oldu diyebiliriz.
Kesinlikle devreye üç sıfır girmek psikolojik olarak çok yıpratıcı. Abraham'ın da gol atması önemli tabii. Onun da adaptasyon süreci konuşuluyordu. Maç sonrası yorumları var mı acaba? Ne hissetmiş, ne demiş?
Var, evet. Abraham Maçalı konuşmasında oldukça e, kendinden emin bir tavır sergilemiş, şöyle demiş. Galibiyet benim için sürpriz olmadı, takımdaki kaliteyi biliyorum, her gün antrenmanlarda görüyorum.
Güzel bir özgüven.
Evet, eksiklere rağmen kazanacak güçte olduklarını hissettiğini belirtmiş, e, gol attığı için mutlu olduğunu da eklemiş tabii. Bir de dikkat çekici bir cümlesi var, onu da söyleyeyim.
Neymiş o?
Hala sezonun başındayız, birbirimize alışıyoruz, kazandıkça işler daha iyiye gidecektir demiş. Bu da aslında takım kimyasının hala tam oturmadığını ama galibiyetlerin bu süreci hızlandıracağını düşündüğünü gösteriyor.
Mantıklı bir bakış açısı. Birbirimize alışıyoruz demesi, o gün sahada olmayan o kadar yeni transferi düşününce daha da anlam kazanıyor. Gelelim orta sahaya. Orada da önemli bir dönüş vardı. Kırmızı kart cezasını tamamlayan Orkun Kökçü.
Evet, Orkun Kökçü.
Hmm. Onun performansı ve yorumları nasıldı? İlk on birdeydi sanırım.
Evet, cezası biter bitmez ilk on birdeki yerini aldı ve hemen etkisini gösterdi diyebiliriz. Rafa Silva'nın attığı ilk golün asistini yaptı. Oyunun kontrolünde e, önemli bir rol oynadı ama maç sonrası demeçleri daha ilginç bence.
Öyle mi?
E, dört sıfırlık net bir galibiyet var. Ne demiş ki? Genelde daha rahat olunur böyle maçlardan sonra.
İşte Orkun öyle değil anlaşılan. Öz eleştiri yapmaktan çekinmemiş, ilk yarıda çok iyi olduklarını, oyunu domine ettiklerini ama ikinci yarıda skor üç sıfır olduktan sonra biraz rehavete kapıldıklarını ve basit top kaybıları yaptıklarını söylemiş.
Hı, vay. Kendini de eleştirmiş mi?
Hem de nasıl? Doğrudan kendine hedef alarak ikinci yarıda biraz top kayıpları oldu, benim seviyemde bir oyuncu öyle top kaybı yapamaz demiş. Bu gerçekten önemli bir e, öz farkındalık göstergesi bence.
Kesinlikle. Onun performansı ve yorumları nasıldı? İlk on birdeydi sanırım.
Evet, cezası biter bitmez ilk on birdeki yerini aldı ve hemen etkisini gösterdi diyebiliriz. Rafa Silva'nın attığı ilk golün asistini yaptı. Oyunun kontrolünde e, önemli bir rol oynadı ama maç sonrası demeçleri daha ilginç bence.
Öyle mi? E, dört sıfırlık net bir galibiyet var. Ne demiş ki? Genelde daha rahat olunur böyle maçlardan sonra.
İşte Orkun öyle değil anlaşılan. Öz eleştiri yapmaktan çekinmemiş, ilk yarıda çok iyi olduklarını, oyunu domine ettiklerini ama ikinci yarıda skor üç sıfır olduktan sonra biraz rehavete kapıldıklarını ve basit top kaybıları yaptıklarını söylemiş.
Vay! Kendini de eleştirmiş mi?
Hem de nasıl? Doğrudan kendini hedef alarak ikinci yarıda biraz top kayıpları oldu, benim seviyemde bir oyuncu öyle top kaybı yapamaz demiş. Bu gerçekten önemli bir e, öz farkındalık göstergesi bence.
Kesinlikle.
Ama hemen ardından da eklemiş, kendime güveniyorum, daha iyi olacağım, iyi yoldayım.
İşte bu harika. Hem galibiyetin tadını çıkarıyor hem de böyle mükemmeliyetçi bir yaklaşımla kendi performansını sorguluyor. Bu tavır yani takımın standardını yukarı çekmek adına çok değerli bence. Peki ya orta sahadaki partneri Wilfried Ndidi, o da sakatlıktan dönmüştü değil mi?
Durumu nasıldı?
Ndidi de maçı olumlu değerlendirmiş, dört gol atıp gol yememenin takım için harika olduğunu vurgulamış. Maç içinde oyundan alınmasıyla ilgili bir soru gelmiş.
Evet, erken çıkmıştı sanırım.
Evet, bunun tamamen tedbir amaçlı olduğunu söylemiş. Sakatlıktan yeni döndüğü için teknik ekibin onu riske etmek istemediğini, çünkü beş gün sonra bir maç daha olduğunu belirtmiş. Yani herhangi bir sakatlık nüksetmesi gibi bir durum yokmuş.
Ah, bu iyi haber. Peki Orkun ile uyumu hakkında bir şey demiş mi? Sahada iyi anlaştılar mı? Orkun için harika bir oyuncu, takım için her şeyini veriyor demiş. Ama asıl vurguyu bireysellikten çok e, takım olmaya yapmış. Şöyle diyor, önemli olan takım halinde olmamız, takım halinde birlikte olduğumuzda işler daha iyi olacaktır. Önemli olan her zaman takım, birlikte daha iyiye gideceğiz.
Güzel mesaj.
Bu da hem Orkun'u takdir ettiğini hem de başarının temelini kolektif oyunda gördüğünü gösteriyor bence.
Bu ikilinin sağlıklı ve formda olması Beşiktaş'ın sezonu için gerçekten çok kritik olacak gibi duruyor. Bir de o maçta ilk on birde bir sürpriz vardı. Genç bir isim, Devrim Şahin.
Evet, on sekiz yaşındaki kanat oyuncusu Devrim Şahin. A takımla ilk kez bir maça ilk on birde başladı.
Bu genç bir oyuncu için unutulmaz bir andır herhalde.
Kesinlikle.
Maç sonu açıklamalarında da yüzündeki o mutluluk ve heyecan okunuyordu adeta. Şöyle demiş, "Çok mutluyum ve heyecanlıyım. Başta biraz heyecan vardı ama sonra geçti. Sergen Hoca ve ekibine teşekkür ediyorum. İnşallah uzun yıllar Beşiktaş'a hizmet ederim."
Ne güzel. Bu tür gençlerin şans bulması her zaman umut verici.
Kesinlikle öyle.
Genç bir yeteneğin böyle önemli bir maçta farklı bir galibiyette ilk on birde başlaması onun için müthiş bir tecrübe olmuştur. Yalnız Beşiktaş bu maça çıkarken kadroda ciddi eksikler vardı. Sayıca da fazlaydı yanılmıyorsam.
Hem de nasıl fazlaydı? Tam sekiz oyuncu statü gereği kadroda yer alamadı. Kaynaklarda isimleri tek tek sayılmış hatta. Václav Černý, Gökhan Sazdağ, Cengiz Ünder, Thiago Giallo, Rıdvan Yılmaz, El Bilal Toure, Jota Silva ve Taylan Bulut.
sekiz oyuncu. Neden oynayamadılar peki? Sakatlık mı, ceza mı?
Yok, sebebi daha farklı. Bu maç ertelenen ilk hafta maçı olduğu için bu oyuncuların transferleri ilk hafta tescil döneminden sonra gerçekleşmiş. Yani kural gereği o ilk hafta maçında oynama hakları yoktu.
Anladım, anladım, statü gereği yani. Vay be, yani Beşiktaş neredeyse bir takım kuracak kadar önemli yeni transferinden yoksun çıktı sahaya.
Aynen öyle.
Buna rağmen deplasmanda dört sıfır kazanmak. Bu durum mevcut kadronun potansiyeli ve e, derinliği hakkında da bir mesaj veriyor sanki.
Kesinlikle bu kadar önemli eksiğe rağmen alınan bu farklı galibiyet, takım içindeki rekabeti ve alternatif oyuncuların ne kadar hazır olduğunu göstermesi açısından çok değerli. Beşiktaş cephesinde moralleri tavan yaptırmıştır bu sonuç eminim.
Orası kesin. Peki şimdi madalyonun diğer tarafına bakalım biraz da. Ev sahibi Kayserispor. Onlar için işler pek yolunda gitmiyordu sanırım bu maçtan önce de. Kaynaklarda bu yönde bilgiler vardı değil mi?
Doğru, doğru. Elimizdeki kaynaklardan biri Kayserispor'un bu maç öncesinde ligde üst üste tam dört beraberlik aldığını yazıyor. Son olarak Antalyaspor deplasmanında bir bir berabere kalmışlar.
Hmm. Dört maç üst üste beraberlik, bu da taraftarı pek memnun etmez genelde.
Etmemiş zaten. Bu puan kayıpları ve oynanan futbol taraftarın tepkisini çekmeye başlamış. Özellikle teknik direktör Markus Gisdol ve sportif direktör Muhammed Türkmen'e yönelik eleştirilerin arttığı belirtiliyor kaynaklarda.
Ne tür eleştiriler bunlar? Yani neden tepki gösteriyordu taraftarlar? Futbol mu beğenilmiyordu, sonuçlar mı?
Sanırım ikisi birden. Oynanan futbolun genel olarak korkak ve temposuz bulunduğu, takımın risk almaktan kaçındığı yönünde yorumlar var. Ayrıca transfer politikası da eleştiri konusu olmuş. Bazı transferlerin beklentilerin altında kaldığı, maliyetlerinin sorgulandığı falan iddia ediliyor.
Anladım.
Hı hı. Hatta bir kaynak, Antalyaspor maçı sonrası kulübün sosyal medya hesabına binlerce olumsuz yorum yapıldığını belirtmiş. Yani Beşiktaş maçı öncesinde Kayserispor camiasında zaten bir endişe ve e, baskı ortamı hakimdi diyebiliriz.
Anlıyorum.
Zaten böyle bir atmosfer varken bir de üzerine Beşiktaş gibi güçlü bir rakibe karşı bu kadar çok eksikle çıkmak işleri iyice zorlaştırmış olmalı onlar için.
Hem de nasıl?
Peki maç sonrası teknik direktör Markus Gisdol ne dedi? Bu ağır yenilgiyi nasıl açıkladı? Bir açıklaması vardır herhalde.
Var tabii. Gisdol basın toplantısında oldukça net konuşmuş ve yenilginin ana sebebi olarak direkt eksikleri göstermiş. Açıkça söylemek lazım ki ilk on birimizden sekiz oyuncumuz eksik şekilde maça çıktık. Bu durumda Beşiktaş gibi bir takıma karşı puan almak hakikaten çok zor demiş.
Mantıklı bir gerekçe aslında.
Evet, sahadaki genç oyuncuların ellerinden geleni yaptığını ama tecrübe eksikliğinden kaynaklanan hataların da olduğunu kabul etmiş.
Hı hı. Peki taraftarların maç öncesinden başlayan ve maç sırasında da duyulan o istifa çağrılarına bir yanıt olmuş mu?
Evet, bu soru da yöneltilmiş kendisine. Gisdol, takımın durumunu savunurken ligde şu ana kadar sadece zirvedeki Galatasaray ve Göztepe'ye, bir de bu maçta eksik kadroyla Beşiktaş'a yenildiklerini hatırlatmış. Yani öyle her maçı kaybetmiyoruz demeye getirmiş.
Anladım.
Takımın geç kurulduğunu, transferlerin farklı zamanlarda katıldığını ve zamana ihtiyaçları olduğunu vurgulamış, eksik oyuncuların geri dönmesiyle çok daha güçlü bir takım olacaklarına inandığını söyleyerek istifa çağrılarını şimdilik dikkate almadığını ifade etmiş, gelecek haftalarda takımın gerçek potansiyelini göstereceğine inanıyormuş.
Hı hı. Yani Gisdol mazeret olarak haklı bir şekilde eksikleri öne sürüyor ve biraz sabır istiyor diyebiliriz. Peki kulüp başkanı Nurettin Açıkalın, onun yorumları ne yönde? O da aynı fikirdeydi.
Başkan Nurettin Açıkalın da doğal olarak farklı skordan dolayı üzgün olduklarını ifade etmiş tabii. Gisdol gibi o da oyuncuların mücadelesini takdir ettiğini ama sonucun kabul edilemez olduğunu belirtmiş, özellikle genç oyunculara sahip çıkılması gerektiğini vurgulamış.
Evet, gençlere destek mesajı varmış yani.
Evet, şöyle demiş, genç arkadaşlarımız oynadı, hata yaptılar, hata da yapacaklar, yapa yapa yapmamayı öğrenecekler. O yüzden gençlerimize sahip çıkacağız. Bu önemli bir destek bence.
Kesinlikle. Başkanın gençlere bu desteği vermesi önemli ama sonuçta ortada ağır bir mağlubiyet var. Beşiktaş'ın kalitesine falan vurgu yapmış mı peki?
Evet, yapmış. Beşiktaş'ın kadro kalitesi ve derinliğinin fark yarattığını kabul etmiş. Onların da eksikleri vardı ama bizim kadar etkilenmezler, kadro derinlikleri bizden daha fazla gibi bir ifadesi var.
Doğru bir tespit.
Ayrıca Kayserispor'un sadece o statü gereği oynayamayanlar değil, sakatlıklar da dahil edildiğinde toplamda on bir eksikle maça çıktığını belirtmiş. Bu gerçekten inanılmaz bir rakam yani.
on bir eksik. Neredeyse tam bir takım.
Aynen öyle. Başkan önlerindeki Gençler Birliği maçına odaklanacaklarını ve milli aranın toparlanmak için bir fırsat olacağını düşündüğünü de eklemiş.
Peki tüm bu konuşulanları şöyle bir toparlayalım mı dinleyicilerimiz için? Bu maçtan çıkarılacak temel sonuçlar, ana başlıklar neler sence?
Elbette şöyle bir özet geçelim.
Bir tarafta çok ciddi eksiklerine rağmen hani o sekiz yeni transferden bahsettik, deplasmanda ezici bir skorla kazanan bir Beşiktaş var.
Evet.
Bu sezon ilk kez gol yemeyen, Rafa Silva gibi bir yıldızının kariyerinde bir ilki yaşamasını sağlayan ve büyük moral kazanan bir Beşiktaş. Bu galibiyet onlar için ligdeki o dalgalı grafiği düzeltme ve belki de bir çıkış yakalama adına önemli bir sinyal olabilir.
Güzel özet. Diğer taraftaysa?
Diğer tarafta zaten üst üste gelen beraberlikler, artan taraftar tepkisi ve teknik heyet üzerindeki baskıyla zor bir süreçten geçen bir Kayserispor var. Bu kritik maça akıl almaz sayıda eksikle toplam on bir dedik, çıkan ve kendi sahasında tarihi sayılabilecek bir yenilgi alan bir Kayserispor.
Zor durumdalar gerçekten.
Teknik direktör Gizdol ve Başkan Açıkalın haklı olarak eksiklere vurgu yapsa da takımın genel gidişatı, oyun anlayışı ve transfer politikaları ile ilgili soru işaretleri bu ağır mağlubiyetle birlikte daha da derinleşmiş durumda diyebiliriz.
Evet. Yani bir yanda acaba bu galibiyet bir serinin başlangıcı mı diye umutlanan bir Beşiktaş var. Diğer yanda bu krizden nasıl çıkılacak diye kara kara düşünen bir Kayserispor. Önümüzdeki maçlar her iki takım için de çok ama çok kritik olacak.
Kesinlikle öyle. Beşiktaş bu moralle evinde Kocaelispor ile karşılaşacak, Kayserispor ise yine evinde Gençler Birliği'ni konuk edecek. Milli ara öncesi alınacak sonuçlar takımların gidişatını epey belirleyebilir.
Ve şunu da merak ediyoruz tabii, Beşiktaş'ın bu farklı galibiyetinin ne kadarı kendi gücünden, ne kadarı rakibin içinde bulunduğu o olağanüstü zor durumdan kaynaklandı.
İşte onu bize zaman ve sonraki maçlar gösterecek.
Gerçekten de öyle, futbolda bir maçla her şey değişebiliyor ama bazen de yanıltıcı olabiliyor sonuçlar. Bakalım bu maç hangi senaryoyu tetikleyecek? Bu detaylı ve keyifli analiz için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Gerçekten keyifli bir sohbetti.
Sizlere de bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Umarız Beşiktaş Kayserispor maçına dair bu derinlemesine sohbet hoşunuza gitmiştir ve maçla ilgili merak ettiklerinize cevap bulabilmişsinizdir.
Umarız öyledir.
Evet, gitmeden önce size küçük bir soru bırakalım o zaman. Rafa Silva'nın kariyerinin ilk hat-trick'ini tam da bu maçta yapması sizce sadece bir tesadüf mü, yoksa Beşiktaş'ta farklı bir role büründüğünün ve potansiyelini tam olarak ortaya koymaya başladığının bir işareti mi? Ne dersiniz?
Güzel soru, düşünmeye değer.
Evet, üzerine düşünmeye değer. Bu arada sohbetimizi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim.
Evet, destekleriniz önemli.
Bir sonraki futbol sohbetinde görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.